Tarihi hatırlayın dostlar. Bu gösterilen ve de görünmeyen tarihte ne oldu? Bakalım. Geçmiş geleceğe aynasıdır. Bu ayna sizi ve yaşamınızı gösterir. İşte o günlerden biri. 18 Eylül. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte 18 Eylül'de ne oldu? 18 Eylül'de dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. Ulusal Boyama Günü. Dünya Su İzleme Günü. Uluslararası Eşit Ücret Günü. Kızıl Panda Günü. Mor Sütyen Günü. 18 Eylül 1739, Osmanlı Devleti ile Avusturya Arşidüklüğü ile Belgrad Antlaşması'nı imzaladı. 18 Eylül 1783, 18. yüzyılın tüm zamanların en önemli ve önde gelen matematikçilerinden biri kabul edilen İsviçreli matematikçi ve fizikçi Leonhard Euler, 76 yaşında, Sankt Petersburg, Rusya'da yaşamını yitirdi. Doğumu 1707. 18 Eylül 1837, New York'ta Broadway 259 numaralı adreste sonraları adı Tiffany Co. olan Tiffany Ayan isimli bir eşya dükkanı açıldı. 18 Eylül 1851, her ülkenin kendini ve milletini gösteren ve o milleti başka milletlere kendilerini göstermek amacıyla doğru haber vermek ve ulusal propaganda yapmak için ve ülkeyi lanse eden finansal bakımından finansmanı halk veya yarı özel olarak çalışan yerel veya uluslararası devlet denetiminde olan medya kurumları vardır. Bu kurumlar bir yönetime, bir kişiye bağlı çalışmamaları, etik olarak gerekli bir faktörü oluşturması gerekir. İşte o ülkelerden biri Amerikan gazetesi New York Times yayınlanmaya başlandı. Ülkemizde ise kurtuluş aşamasında Anadolu Ajansı, Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi haber ajansıdır. Türk Kurtuluş Savaşı hakkındaki haberleri duyurmak amacıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla Halide Edip Adıvar ve Yunus Nadi tarafından 6 Nisan 1920'de Ankara'da kuruldu.
Fakat son 25-30 yılda bu her kesimin haberlerine güvendiği, evet, bu güvenilir köklü kuruluşun yönetimi dış istihbarat ve iç yalaka iktidarlar ve o iktidarın başındaki rezil, terbiyesiz, edepsiz varlık sayesinde değişti ve bir partinin sözcüsü olarak çalışmaya başladığını ve bir kişiden emir aldığını halk için değil kişisel çıkarları korumak için yapılanmış olan bu köklü kuruluşu görmek inanın bizleri üzüyor. Bunu da ek bir bilgi olarak üzülerek veriyoruz. 18 Eylül 1920, Atatürk'ün hazırladığı halkçılık programı, BMM'de okunarak müzakere edilmeye başlandı. 18 Eylül 1921, Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasının ardından Mustafa Kemal Paşa, Ankara'ya döndü. 18 Eylül 1922, Erdek ve Biga'nın kurtuluşu. 18 Eylül 1922, Türk ordusunun Yunan kuvvetlerine karşı başlattığı genel saldırı büyük taarruz sonucunda, Yunan ordusunun Anadolu'yu tamamen terk etmesiyle savaş sona erdi. 18 Eylül 1923, Hindistan Ulusal Kongresi, sivil itaatsizlik kampanyası başlattı. 18 Eylül 1932, camilerde ezan Türkçe okundu. Diyanet İşleri Riyaseti, ezanın Türkçe okunmasına karar verdi. Takip eden günlerde, yurdun her yerindeki evkaf müdürlüklerine Türkçe ezan metni gönderildi. Amacı Türk toplumunu kendi dilinde dinin daha iyi anlayıp anlamadığı dilde, din yolu ile sömürülmemeyi ve çıkar doğrultusunda dini kullanarak siyaset yapılmamasını amaçlıyordu. 18 Eylül 1934, Sovyetler Birliği, Milletler Cemiyeti'ne girdi. 18 Eylül 1937, Nyon Antlaşması TBMM'de onaylanarak kabul edildi. Akdeniz'deki korsanlık olaylarının önlenmesi ve denizlerdeki güvenli seyahatin görüşülmesi amacıyla İsviçre'nin Nyon kentinde toplanan ve 9 Akdeniz ülkesi temsilcilerinin katıldığı, 2 gün süren konferansta Akdeniz'de seyrüsefer güvenliğini sağlayacak önlemler üzerinde anlaşmaya varıldı. Nyon Antlaşması, 18 Eylül 1937'de TBMM'de kabul edildi. 18 Eylül 1956, Efes'te 1926'dan beri sürdürülen arkeolojik kazılarda, Pritein adı verilen bölümde, dünyaca ünlü Artemis heykeli gün ışığına çıkarıldı. 18 Eylül 1961, Yassıada mahkumları Kayseri cezaevine nakledildi. 18 Eylül 1962, Kıbrıs'ta Rauf Denktaş'a suikast girişiminde bulunuldu. 18 Eylül 1970, 8 aydır tutuklu öğrenci liderleri Deniz Gezmiş ve Cihan Alptekin tahliye edildiler. 18 Eylül 1971, Türkiye güzeli Filiz Vural, Avrupa güzeli seçildi. 18 Eylül 1972, Münih Olimpiyatlarında kanlı gün.
18 Eylül 1974, CHP-MSP koalisyonu bozuldu. Bülent Ecevit, Başbakanlıktan istifa etti. 18 Eylül 1976, santrafor pozisyonunda oynayan Brezilyalı eski futbolcu Ronaldo Luis Nazario de Lima doğdu. 18 Eylül 1980, Sovyetler Birliği ve Küba tarafından Soyuz 38 uzay aracı Kazakistan'daki Baykonur üssünden uzaya gönderildi. 18 Eylül 1981, Fransa'da idam cezası kaldırıldı. 18 Eylül 1993, Bağlamanın Yozgat tezenesi ustası Nida Tüfekçi hayatını kaybetti. 18 Eylül 1997, 89 ülke kara mayınlarının yasaklanması antlaşmasını onayladı. Amerika Birleşik Devletleri metne imza atmayı reddetti. 18 Eylül 2000, İsrail hükümeti, Filistin ile sürdürdüğü barış görüşmelerini durdurduğunu açıkladı. 18 Eylül 2005, Afganistan'da 1969'dan bu yana ilk parlamento seçimleri yapıldı. 18 Eylül 2007, Başnoter olarak daha çok dış ve iç siyaset yapılanmasındaki dini oluşumların yasalarının onaylanması için seçilen Abdullah Gül, ilk yurt dışı ziyaretini KKTC'ye yaptı. 18 Eylül 2020, yerel seçim öncesinde sahte senet ve görevi kötüye kullanma suçlaması ile hakkında dava açılan Mansur Yavaş beraat etti. Yavaş hakkında iddiaları ortaya atan Necmettin Keskin ise aranıyor. 18 Eylül 2021, IŞİD tarafından öldürülen Türk askerleri Sefter Taş'ın ve Fethi Şahin'in öldürülmeleri için fetva verdiği öne sürülen IŞİD kadısı Jamal Abdulrahman Avcı tutuklandı. Alvi'nin uzun yıllardır Gaziantep'te yaşadığı ve kuşçu dükkanı işlettiği ortaya çıkmıştı. 18 Eylül 2022, FIBA Eurobasket 2022 Avrupa Basketbol Şampiyonası finalinde İspanya, Fransa'yı 88-76 yenerek tarihinde dördüncü kez Eurobasket'te şampiyon oldu. Web sitesi için düzenleme yapay zeka ve Rogg Nok Uluslararası İstihbarat Analiz Merkezi. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi Yapay Zeka, Kültür Sanat Platformu düzenlediği haber.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet.
Vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.